Altın Kumlar gezegeninin sırları ve Pati. Nisan, Bilge Yıldızı'ndaki uzun ve öğretici macerasını tamamlamıştı. Uzay gemisine dönerken aklında öğrendiği yeni bilgiler ve sırada hangi gezegenin keşfi olduğu vardı. Bilge Yıldızı'ndan aldığı haritaya göre sıradaki hedef gizemli ve merak uyandırıcı bir gezegendi. Altın Kumlar gezegeni. Nisan gemisini hazırlarken aniden dışarıdan bir ses duydu. Hafif bir havlama. Merakla geminin kapısını açıp dışarı çıktı ve karşısında küçük, tatlı bir köpek buldu. Kahverengi ve beyaz tüyleri olan bu sevimli köpek kuyruğunu heyecanla sallayarak Nisan'a doğru koşturdu. "Merhaba küçük dost," dedi Nisan diz çöküp onu okşarken. "Sen nereden çıktın böyle?" Köpek ona neşeyle baktı ve sanki onunla birlikte yolculuk yapmak istiyormuş gibi havladı. Nisan gülümseyerek köpeği gemiye aldı. "Sana bir isim vermem gerekiyor. Ne dersin? Pati olsun." Pati ismini duyar duymaz neşeli bir şekilde havladı ve geminin içinde dolaşmaya başladı. Gemide birlikte yerleştikten sonra Nisan haritayı inceledi ve sıradaki maceraya doğru yola çıktı. Yeni hedefleri olan Altın Kumlar gezegeni, ışıltılı kumları ve gizemli mağaralarıyla ünlüydü. Pati de Nisan'la birlikte bu yeni maceraya katılmaya hevesliydi. Uzay gemisi sessizce yol alırken Nisan ve Pati geminin penceresinden yıldızları izlediler. "Bak Pati," dedi Nisan, "bu sefer beraberiz. Bilge Yıldızı'nda çok şey öğrendim. Şimdi ise bu gezegenin sırrını çözeceğiz." Pati neşeyle havlayarak ona eşlik etti. Nisan'ın içi macera doluydu ve artık yalnız değildi. Pati ile birlikte Altın Kumlar gezegeninde onları ne tür sürprizlerin beklediğini merak ediyorlardı. Nisan ve yeni dostu Pati, Altın Kumlar gezegenine doğru heyecanla yol alıyordu. Uçsuz bucaksız yıldızlar arasında süzülen uzay gemisinin camından dışarıya baktıkça Pati sevinçle havlıyor, Nisan ise yolculuk için sabırsızlanıyordu. Nihayet gemileri gezegenin yörüngesine girdiğinde Nisan haritaya bir göz attı. "Bak Pati," dedi, parlayan haritayı göstererek. "Bu gezegenin altın rengi kumları ve gizemli mağaraları var. Kim bilir ne sırlar saklıyordur." Uzay gemisi gezegenin yüzeyine yumuşak bir iniş yaptı. Nisan uzay kıyafetini giyip Pati'yi de yanına alarak dışarı çıktı. Altın Kumlar gezegeni gerçekten de büyüleyiciydi. Göz alabildiğine uzanan ışıltılı kumlarla kaplıydı. Güneş ışığı kumlara vurdukça çevreleri adeta altından bir deniz gibi parlıyordu. Pati kumların üzerinde neşeyle koşarken Nisan çevresine bakarak her ayrıntıyı keşfetmeye çalışıyordu. Bir süre sonra kumların arasında parlayan eski taşlardan oluşmuş bir yol fark etti. Yol ufukta beliren büyük bir mağaraya doğru uzanıyordu.
"Pati, bak, sanırım bu yol bizi bir yere götürüyor," dedi heyecanla. Pati neşeyle havlayarak Nisan'ın peşine takıldı. İkili taş yolda yürüyerek mağaraya doğru ilerlemeye başladı. Mağaraya yaklaştıkça Nisan'ın kalbi hızla atmaya başladı. Mağaranın girişinde eski bir sembol parlıyordu. Sembol, Bilge Yıldızı'nda öğrendiği bazı işaretlere benziyordu. Bu işaretin anlamı gizli bilgi idi. Nisan, mağarada gizemli bir bilgi ya da hazine olabileceğini düşündü. "Neler bulacağız dersin Pati?" diye sordu heyecanla. Pati, sanki ne olacağını anlıyormuş gibi havladı ve kuyruğunu salladı. İkili, el fenerlerini yakarak mağaraya girdi. İçerisi serin ve loştu. Fakat duvarlarda parlayan taşlar mağaranın içini aydınlatıyordu. Bu taşlar, gezegenin sırlarını ve gizli tarihini anlatan eski sembollerle kaplıydı. Nisan duvardaki sembolleri inceledi. Bu sembollerin bazıları dostluk, cesaret ve keşif gibi anlamlar taşıyordu. Nisan, Bilge Yıldızı'nda öğrendiği bilgilerle bunları çözmeye başladı. Pati de mağaranın içinde koşuşturuyor, her şeyi kokluyor ve her bulduğu şeyi büyük bir heyecanla Nisan'a gösteriyordu. Mağaranın derinliklerinde küçük bir sunak buldular. Sunakta parlayan bir taş vardı. Taşın içinde bir ışık dalgalanıyordu. Nisan, taşın Bilge Yıldızı'ndan öğrendiği bilgilerle bağlantılı olduğunu hissetti. Bu, bilgelik ve dostluk taşlarından biriydi. Taşın etrafındaki yazılar, taşın taşıyıcısına zorluklarla başa çıkma gücü vereceğini söylüyordu. Nisan, Pati'ye bakarak gülümsedi. "Bu taş bize yeni maceralarımızda yardımcı olacak Pati," dedi. Taşı dikkatlice cebine koyarak geri dönüş yoluna doğru ilerlediler. Altın Kumlar gezegeninin sırlarını keşfetmişlerdi. Ama biliyorlardı ki daha pek çok gezegen onları bekliyordu. Serinin devamında neler olduğunu merak ediyor musun? O zaman videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra takipte kalmayı ihmal etme. Görüşmek üzere.